Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kayısı reçeli hazırlayacağız. Kıvamı tam yerinde, suyu cam gibi olan harika bir reçel olacak. Hazırlaması kolay, pratik, geleneksel yöntemle hazırlayacağımız bir reçel olacak. Şimdi hemen bu lezzetli reçelimizin yapımına geçelim. Reçelimiz için ben 1 kilogram kayısı kullandım. Kayısılarımı yıkadım, suyunu güzelce süzdürdüm. Çok yumuşak kayısıları seçmedim. Biraz sert kayısıları kullanacağım reçel için. Şimdi kayısılarımızın çekirdeklerini ayıklayalım ve ayıkladığımız kayısılarımızı ayrı bir kaba alalım. Dilerseniz kayısıları bıçakla keserek daha küçük parçalar haline getirebilirsiniz veya yarım şeklinde de kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde çekirdeklerini çıkarttıktan sonra kayısı parçalarımı ortadan ikiye bölerek kullanacağım. Bütün kayısılarımızı bu şekilde hazırlayalım. Benim kayısılarım hazır. Çekirdeklerinin de içini kullanacağım. Onları da kırıp ayıklayacağım daha sonra. Şimdi ölçüm aşamasına geçelim. 2 adet kasem var. Biriyle kayısıları, biriyle de şekeri ölçerek kullanacağım. Kaseme hazırladığım kayısılarımı dolduruyorum. Biraz bastırarak dolduralım. Aralarda boşluklar kalmasın. Tabağımız tamamen meyveyle dolsun. Ve pişireceğimiz tenceremize alalım. Üzerine de aynı kase ile şeker koyalım. Şekerimizi de çok dolu dolu yapmayalım. Çünkü meyvelerin aralarında boşluklar kalabileceği için şekerimizi de biraz tabaktan bir parmak kadar eksik koyalım. İkinci kasemizi de doldurdum ve tencereme aldım. Üzerine tekrar aynı kaseyle şekerini ilave ediyorum. Ve kalan kayısımızı da hazırlayalım. Toplamda 3 kase kayısım çıktı. 3 kase de şeker ilave etmiş olduk. Ölçümüz bu şekilde birebir aynı kaseyle ölçerek hazırlıyoruz. Tencerenin kapağını kapatalım ve kayısılarımızı beklemeye alalım. Ben bir gece önceden hazırladım. 6-7 saat bekledi kayısılarım. Gayet güzel sulanmış. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Ocağın küçük gözünde pişireceğim. Yüksek hararetli ateşte şu an altı. Şöyle bir karıştıralım kayısılarımızı. Kaynayana kadar hararetli ateşte pişireceğim. Daha sonra biraz kısacağım altını. Bu aşamada çekirdeklerini ayıkladım ve sıcak suyla ıslattım. 10 dakika kadar bekletip daha sonra kabuklarını ayıklayacağım. Ara ara reçelimi karıştırıyorum kayısılarıma zarar vermeden. İçinde erimeyen şeker parçaları varsa erimesini sağlıyorum. Çekirdeklerim bir 10 dakika kadar bekledi. Şimdi kabuklarını soyalım. Dilerseniz kabuklarını soymadan da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kabuklarını soyarak kullanacağım. Acı olup olmadığını kontrol ederek kullanın kayısı çekirdeklerini. Bazen acı çıkabiliyor. Çekirdeklerimizi bu şekilde hazırlayalım.
Benim reçelim kaynamaya başladı. Yaklaşık bir 10 dakikanın sonunda kaynamaya başladı. Üzeri köpüklenmeye başladı. Ben köpüklerini kaşıkla alarak temizleyeceğim. Dilerseniz bir çay kaşığı kadar tereyağı ilavesi yaparak köpüklerini temizlemeden de pişirebilirsiniz. Tereyağı ilave edince reçellerin köpüklenmesi geçiyor. Fakat ben bu şekilde temizleyerek hazırlayacağım. Köpüklerini güzelce temizledim. Reçelim yaklaşık bir 25 dakikadır kaynıyor. Artık kıvam almaya başladı. Şimdi hazırladığım kayısı çekirdeklerini ilave ettim tencereme. Ve 2 yemek kaşığı da limon suyu ilave edeceğim. Varsa limonunuz limon suyu kullanın. Yoksa 2 parça limon tuzu da kullanabilirsiniz. Limon suyumuzu da ilave ettik. Tekrar bir karıştıralım. Bir 5 dakika kadar da çekirdek ve limon suyu ile pişirelim. Şimdi kıvamını kontrol edelim. Üzeri göz göz olmaya başladı reçelimin. Artık kıvamı geldi. Kaşıkla bir reçelimizin suyunun kıvamına bakalım. Kaşıktan son damla yavaş damlıyorsa reçelimizin kıvamı olmuş demektir. Benim reçelimin kıvamı tamam. Hemen kaynar kaynar kavanozlama işlemine geçeceğim ben. Uzun süre saklayacağımız reçelleri bu şekilde kaynar kaynar kavanozlara koyup ağzını sıkı bir şekilde kapattığımızda çok uzun süre tazeliğini koruyacaktır. Hemen tüketecekseniz bu şekilde yapmanıza gerek yok ama kışlık için hazırlıyorsanız bu şekilde hazırlamanızı öneririm. Bütün reçellerimizi kavanozlara aldım. Şimdi sıkı bir şekilde kapaklarını kapatalım ve kavanozlarımızı ters çevirerek soğumaya bırakalım. Önce ters tarafa iki tık sesini duyuyoruz. Ondan sonra düz tarafına çeviriyoruz. Ve bu şekilde soğumaya bırakalım reçellerimizi. Benim reçellerim soğudu. Bir 6-7 saat kadar dinlendiler. Kıvamı gayet güzel oldu. Rengi de gayet güzel oldu. Şimdi bir tanesini açıp size göstereceğim kıvamını. Gördüğünüz gibi tane tane kayısılarımız, hiç dağılma, erime olmadı. Şekerde uzun süre beklettiğimiz için kayısılarımız tane tane oldu. Kıvamı gayet yerinde, lezzeti gayet yerinde, harika bir reçel oldu. Bu şekilde hazırlamanızı öneririm. Kayısı reçelimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.